Merhaba, British English Board Türkiye'ye hoş geldiniz. Ben Erdem.
Herkese merhabalar. Brighton'dan, British English Board Genel Merkezi'nden ben Nejat.
Bugün sizinle TESOL sertifikası hakkında konuşacağız. Hızlı bir şekilde ben sorularımı yöneltmek istiyorum. Umarım bu videoda herkesin sorularını yanıtlayabiliriz. TESOL nedir acaba?
Kelimeden başlayalım. TESOL bir akronim, bir kısaltma. Teaching English to Speakers of Other Languages demek. Kısaltmanın açılımından da belli olduğu gibi diğer dilleri konuşan insanlara İngilizce öğretme işi. Dolayısıyla bu TESOL sertifikasıyla herkes İngilizce öğretebilir. Özel öğretim kurumlarında, yabancı dil kurslarında, özel öğretim kurumlarına bağlı yabancı dil kurslarında, özel okullarda İngilizce öğretebilirsiniz.
Peki şimdi önümüze birçok bu konuya girdiğimizde önümüze birçok kısaltma çıkıyor. TESOL bunlardan bir tanesi, TEFL bunlardan bir tanesi. TESOL ve TEFL birbirinden farklı şeyler midir?
Hayır, aralarında hiçbir fark yok. TEFL'da, e, TESOL'de aslında aynı programı işaret ediyor. E, TEFL da bir akronim. TEFL'ın açılımı da Teaching English as a Foreign Language. Yani yabancı dil olarak İngilizce öğretilmesi. İşte diğer, diğeri neydi? Diğer dilleri e, konuşanlara İngilizce öğretmek. Bir tanesi yabancı dil olarak İngilizce öğretmek. Mesela Amerika'nın bazı yerlerinde TESL diye bir şey var. Teaching English as a Second Language ya da e, Teaching English as an Additional Language, T E A L diye de e, bir şey var. Ama bunların arasında e, hiçbir fark yok. Hepsi aynı şey aslında.
Peki, şimdi burada yine kafa karışıklıklarını ortadan kaldırmak için e, INTESOL'u da açıklamak gerekiyor diye düşünüyorum.
Doğru. Ee, şöyle yapalım. E, onda da bir kafa karışıklığı bazen oluyor. E, INTESOL e, bir marka. E, İngiltere merkezli. E, bin dokuz yüz doksan üç yılında Linda Hazelwood tarafından kurulmuş. Certificate in TESOL e, kalıbındaki e, INTESOL kelimesinden, e, sondaki iki kelimeden aslında e, türetilmiş bir isim. Dünyanın e, yaklaşık otuz yıldır e, dünyanın birçok yerinde merkezleri bulunan e, bir e, TESOL sertifika sağlayıcısı. Yani TESOL e, sertifikanın genel ismi, e, INTESOL bir marka. Hatta yeri gelmişken British English Board'la olan e, ilişki de şuradan kaynaklanıyor. E, Türkiye, Slovakya ve Brighton'da e, British English Board Exclusive Distributor.
Evet, şimdi INTESOL'un TESOL sertifikası dersek bu çok daha açık olacak. Bu yüzden bundan sonraki e, hitaplarımı da bu şekilde yapacağım.
Evet, doğru.
INTESOL'un TESOL sertifika programlarını biraz daha açalım istiyorum. Program içeriği, TESOL paketleriyle ilgili de e, biraz bilgilendirelim isterseniz.
Tabii, e, şöyle farklı farklı e, sertifikasyon paketleri var. intesol turkey nokta com'a Giren e, adaylar e, aslında oradan e, bu paketleri e, göreceklerdir. E, şu anda e, sistemde üç tane paket var. E, çok yakında dördüncüyü de e, açacağız. E, birincisi yüz yirmi saatlik program. İkincisi yüz kırk saatlik. E, içinde e, öğretme pratiği ve T E Y L diye bir modül barındırıyor. E, üçüncüsü de yüz doksan saatlik bir sertifika programı. Bu programlar arasındaki e, farklara gelince, yani ben bu programlardan hangisini seçmeliyim o zaman? E, birinci programda yüz yirmi saatlik programla yüz kırk saatlik program aslında birbirine eş e, içerik olarak. Sadece e, yüz kırk saatlik programda T E Y L diye bir modül var. Bu da Teaching English to Young Learners. Yani çocuklara, gençlere İngilizce öğretmenin literatürdeki e, kısaltması. Am, zaman zaman farklı jargonlar, e, farklı kullanımlarla karşılaşabilirsiniz. Yani işte çocuklar için TESOL, gençler için TESOL gibi. E, ama asıl e, orijinal kullanımı e, T E Y L'dir. T E Y L diye yazılan Teaching English to Young Learners. Aynı zamanda bu yüz kırk saatlik programda T E Y L'in yanı sıra e, Teaching Practice de var. E, ikisini e, karşılaştırmaya kalkarsak e, yüz yirmi saatlik program aslında daha önce öğretmenlik deneyimi olan, e, Almanca öğretmenliği, Rusça öğretmenliği ya da e, Fransızca öğretmenliğinden mezun, e, öğretmenlik yapmış, e, halen yapıyor olmakta olan adaylar için e, oldukça uygun ve e, daha ekonomik bir çözüm yüz yirmi saatlik. E, bu programı alıp e, direkt Teaching Practice'e ihtiyaç duymadan e, TESOL sertifikasını, programını tamamlayıp sertifikalarını alabilirler. Ama e, yüz kırk saatlik program e, daha önce öğretmenlik deneyimi olmayan, İngilizcesi iyi düzeyde olan, işletme mezunu, mühendislik fakültesi ya da işte başka bir bölümden mezun adaylara yönelik daha uygundur. Çünkü içinde içerisinde teaching practice var ve yapılan öğretim, öğretim pratikleri gözlemleniyor. Üçüncü sertifika yüz doksan saatlik olan sertifika programı da daha akademik, daha derinlemesine, özellikle yurt, Türkiye dışında, yurt dışında görev yapmak isteyen adaylarımız olursa onlar hani yüz kırk ile yüz doksanlık arasında seçim yapabilirler. Peki hocam ikisinin işte bu nasıl bir fark olur? Yani ben mesela yüz kırk yüz doksanlık alsam daha mı iyi olur? Daha iyi olur ama o aşamada biz sizi yönlendireceğiz. Yani bunu almanıza gerek var, buna gerek yok. Ya da bunu da alabilirsiniz, daha iyi olur diye aslında o aşamada aynen öyle.
Kişiye göre değişiyor. Kişinin hangi amaca gideceğiyle ilgili değişiyor.
O aşamada yönlendireceğiz. Yardımcı olacağız. Çünkü bazen aslında ikisinin arasında mesela yüz doksan saatliği almasına gerek olmayabiliyor adayın. Kısaca öyle söyleyeyim aslında.
Evet.
O zaman da diyoruz ki siz yüz kırk saatlik programı e, alabilirsiniz.
Peki her başvuran bu programa kabul ediliyor mu? Burada bir İngilizce seviyesinin olması gerekiyor.
Şöyle, e, onunla da ilgili e, eligible, yani uygun olup olmadığını belirlememiz gerekiyor. Bunu belirlerken de kendisiyle iletişime geçiyoruz. Kendisine e, e, iki tane soru gönderiyoruz. Bu sorulara sesli yanıt vermesini e, istiyoruz. E, ve bu e, sorulara sesli yanıt verdikten sonra değerlendiriyoruz. Gerek görülürse e, telefonda tekrar bir mülakat da e, yapabiliyoruz. Eğer e, kendisini İngilizce ifade edebiliyorsa, burada tabii e, tırnak içinde e, hani derdimi anlatabiliyorum diye değil de İngilizce, e, gerçekten İngilizce akıcı bir şekilde konuşup e, kendisini ifade edebiliyorsa bizim için oldukça yeterli. Ama illa da bir seviye vermemiz gerekirse e, B iki düzeyinde e, diyebiliriz. E, çok kafa karışıklığı olsun istemem burada. Yani e, C bir diyen var, B iki diyen var, B bir plus diyen var. B bir plus, B iki düzeylerine denk gelir arzu edilen e, düzey.
Eğitimin süresiyle ilgili de biraz bilgi verelim isterim. Eğitim toplamda ne kadar sürüyor ve ne kadar kısa sürede bitirilebilir?
Şöyle, e, aslında e, programın e, başlaması ve süreciyle de çok ilintili bu. E, çok kısaca onu söyleyeyim. Hemen ardından da sorunuza cevap vereyim. yüz kırk saatlik örnek alalım mesela. E, iki ana bölümden oluşuyor. Teorik ve pratik. Eligible olduktan sonra size bir kullanıcı adı ve şifre veriliyor ve e, bir danışman atanıyor. E, bu kullanıcı adı ve şifreyle sisteme girip e, teorik olan bölümde üniteler, ünitelerin e, içerisinde modüller, modüllerin sonunda e, taskler, yani bunlara işte ödev diyebiliriz, tamamlanması gereken görev de diyebiliriz. E, bunları e, e, tamamlıyorsunuz ve danışmanınız bunlarla ilgili size feedback veriyor. Didaktik bir sistem, yani e, danışman e, bunlarla ilgili e, gerek görürse e, diyebilir ki sizi uyarabilir, hani şunu şurasını şu şekilde değiştirip tekrar yollayın diyebilir. E, bunları tamamladıktan sonra da e, pratik bölümünde size iki tane konu veriliyor. Bu konularla ilgili sunu hazırlamanız isteniyor. Ve e, sunuları hazırladıktan sonra da bunlarla ilgili bir e, o sunulara e, uyumlu bir ders anlatmanız isteniyor ve bu da gözlemleniyor. E, danışmanınız gözlemliyor. Ayrıca ondan sonra second observer dediğimiz bir kişi daha e, bu dersi gözlemliyor. E, iki imzayı da aldıktan sonra e, sertifikaları almaya e, hak kazanıyorsunuz. Şimdi ne kadar sürede bu sürecin tamamı? Asıl sorunuz oydu. E, altı ila on hafta arasında e, diyebiliriz ortalama olarak. E, ama on iki haftaya sarkan, on beş haftaya sarkan, bazen e, tam tersine üç dört haftada bitirilen, e, bu sizin ne kadar kendi çalışmanıza da bağlı, ne kadar programa odaklandığınız e, ve ne kadar hızlı ilerlediğinize de bağlı. Tabii aynı zamanda bazen e, bu belirli gün ve haftalar, e, işte Christmas olabilir e, ya da başka tatiller olabilir. E, onlar da belki bu e, biraz süre oynayabilir ama e, her şey yolundaysa çok çok daha kısa sürelerde e, programı tamamlayabilirsiniz. Yani konuya ne kadar aşina olduğunuzla da e, ilintili elbette.
Peki programı bitirdik. E, programı bitirdikten sonra elimize hangi dokümanlar geçmiş olacak?
E, şöyle, programı bitirdikten sonra e, süreci e, ilk, ilk olan şey şu, e, her şey onaylandıktan ve imzalar e, atıldıktan sonra e, siz, size bilgi veriliyor. Deniyor ki e, evet, süreciniz tamamlandı, e, artık sertifikasyonunuz yapılacak ve bir dijital sertifika oluşturuluyor. Bu dijital sertifikanın aynı orijinal e, basılı olacak olan sertifikanın bir kopyası zaten ve e, üzerinde bir seri numarası var. Bu noktadan itibaren e, belki birazdan ayrıca bahsederiz, e, BEPVERIS üzerinden onaylanabilir, doğrulanabilir hale geliyor. Yani e, adayın soy ismiyle e, sertifika numarası kullanılarak bepveris nokta com üzerinden bu sertifikasyon doğrulanabilir hale gelmiş oluyor. Daha sonrasında dokümanlar basılıyor. Dokümanlar diyorum çünkü e, ana e, sertifika dediğimiz Certificate in TESOL dışında e, bir iki tane daha doküman var. Bunlardan bir tanesi e, TESOL kurs transkripti, e, TESOL Course Transcript. E, üçüncüsü British English Board Approval Letter. E, British English Board'un onay mektubu. E, British English Board'un onay mektubu e, hem İngilizce hem Türkçe olarak geliyor. E, orada da yine BEPVERIS'e e, bir yönlendirme var. E, bu da e, sertifikasyonunuzu aslında daha saygın, e, daha prestijli hale getirmek için, e, ayrıca bir referans e, olmak için e, yaptığımız, e, hazırladığımız bir doküman e, diyebilirim aslında.
Akreditasyon konusunda çok fazla soru alıyoruz. Öncelikle akreditasyon nedir'i de biraz açıklamak gerekiyor diye düşünüyorum. Daha sonra INTESOL'un akreditasyonu ile ilgili de biraz bilgi verelim isterseniz.
Tabii. E, şöyle, akreditasyon aslında e, akreditasyon olmasa <laughs> bunların hepsi boş. Yani şöyle boş, e, akreditasyon çok önemli bir konu. Çünkü e, bu işi e, gerçekten e, bilen insanların yaptığını, bu iş konusunda gerçekten yetkin insanların e, çıkıp şunu söylemesi akreditasyon. Evet, bu sertifikasyon programı güvenilir, doğru, e, ölçümleri doğru yapan, eğitimi doğru veren e, bir kuruluş e, diyerek akredite ediyorlar. Yani akreditasyon aslında e, pratik anlamda bu. E, akreditasyon kuruluşlarına dikkat etmek lazım. E, çünkü günümüzde e, hiç akredite olmayan, akreditasyonu olmayan, e, sadece bir markayla e, yapılmaya çalışan programlar da var. E, yani X TESOL, Y TESOL. E, ama E, akreditasyon e, çok çok önemli. Çünkü e, eğer e, güvenilir bir akreditasyon firması tarafından akredite edilmediyse e, siz e, nasıl bir sertifika aldığınızı açıkçası e, bilemezsiniz. Bu almış olduğunuz sertifikayı e, ibraz ettiğiniz, götürdüğünüz eğitim kuruluşu da çalışmak üzere e, götürdüğünüz eğitim kuruluşu da o sertifikaya e, maalesef güvenmeyebilir. E, dolayısıyla böyle problemler yaşayabilirsiniz. E, akreditasyonlarda e, dikkat edilmesi gereken, yani e, ben tabii ki bizim akreditasyon yapımızdan bahsedeceğim ama e, yine de dikkat edilmesi gereken nokta bence şu. Bir, e, devlet eliyle yapılan bir akreditasyon mu? Güvenilebilir buna. İkincisi, bu akreditasyonun akademik kurulunda kimler var? Yani kimler var derken e, akademik olarak yeterli kişiler mi var? Gelelim buradan şeye bağlayalım, ALAP'a bağlayalım. E, INTESOL e, sertifikasyon programları ALAP tarafından akreditedir. E, ve ALAP'ın akademik kuruluna baktığınızda bu kurulun en tepesinde e, Profesör Paul Rogers e, ismini göreceksiniz. Paul'ün e, harika bir e, yazısı var İngilizce. Bu akreditasyon, e, eğitim dünyasındaki akreditasyonlarla ilgili aslında. Okumanızı tavsiye ederim. E, intesol turkey nokta com'da hem Türkçe'ye çevirdik, Türkçesini de okuyabilirsiniz. E, orijinal İngilizcesi de var zaten. Paul tabii çok deneyimli, e, bu konuda e, yıllarca çalışmış e, bir eğitimci. E, bir sürü title göreceksiniz hatta isminin yanında. E, orada benim en çok sevdiğim title e, ve değer verdiğim title onlar arasında e, F ile başlıyor, F R S T A diye e, Royal Society, Society of Arts'a e, üye. E, birçok e, bilim adamının, e, aralarında Stephen Hawking'in de bulunduğu birçok bilim adamının üye olduğu e, bir e, topluluk. E, işte bunun gibi akreditasyonda içerisinde gerçekten gerçek olan ve e, bu konuda akredite etmeye yetkin e, kişilerin bulunması gerekiyor. E, evet, kısaca INTESOL'ün e, sertifikasyon programları ALAP tarafından akreditedir. Üstüne üstlük eğer INTESOL Türkiye'den bahsediyorsak e, bizde bir de biz varız. British English Board olarak biz zaten programı destekliyoruz ve e, demin bahsettiğim gibi ayrıca bir approval letter veriyoruz. E, ve hatta sonrasında bu e, webveris nokta com üzerinden de e, doğrulanabilir hale geliyor.
Peki sertifikayı e, bir öğrencimiz aldı. Daha sonrasında nerede çalışabilir? Bu konuyu iki alanda, iki ana başlıkta değerlendirebiliriz. Yurt içinde ve yurt dışında nerede çalışabilir?
Şöyle, e, Türkiye ile başlayalım. E, Türkiye'de INTESOL Türkiye'den TESOL sertifikasını almış bir kişi Şu anki yönetmelikle e, özel öğretim kurumlarında, yani yabancı dil kurslarında, e, özel okullarda, e, anaokulları, kreşlerde, sosyal hizmetlere bağlı kreşlerde hatta e, İngilizce usta öğretici unvanıyla çalışabilirler. Üç tane ünvan var e, İngilizce yasal olarak öğretmeniz için gereken. Bunlardan bir tanesi İngilizce öğretmeni ünvanı. İngilizce öğretmeni ünvanını İngilizce öğretmenliğinden mezun olarak alabilirsiniz. E, diğeri İngiliz dili ve edebiyatı, Amerikan dili ve edebiyatı gibi muhtelif e, bölümlerden, mütercim tercümanlık da dahil sanıyorum diyebiliyorum.
Evet.
E, uzman öğretici olarak, İngilizce uzman öğretici olarak e, bir e, ünvan alabilirsiniz. Ya da e, bizden TESOL sertifikasını alarak İngilizce usta öğretici ünvanıyla yasal olarak çalışabilirsiniz. E, bu Türkiye ayağı, e, demin e, sorduğunuz sorunun. Gelelim yurt dışında. Yurt dışında da muhtelif ülkelerde çalışabilirsiniz. Çok gelen sorulardan bir tanesi yine işte ben bu sertifikayı alıp gidip Kanada'da çalışabilir miyim? Ee, Avustralya'da çalışabilir miyim? Uzak Doğu'da çalışabilir miyim? Ee, İngiltere'de çalışabilir miyim diye sorular geliyor. E, bu tabii aslında artık e, işe e, girme, e, e, bizim işte e, Finding Teaching Job dediğimiz kısım olduğu için bununla ilgili ayrı bir video yapmayı planlıyoruz aslında detaylara girmek için. E, ama ülkeler arasından benim tavsiyem şu olur. E, zaten ana dili e, İngilizce olan e, öğretmen adaylarının olduğu, mesela e, atıyorum Kanada'da zaten bir sürü Kanadalı da e, bu sertifikayı alıyor ve e, ders veriyor yabancı dil kurslarında. E, fazla rekabeti e, arttırmamak için e, küçük bir taktik e, olabilir. E, diğer ülkelerde e, bunun e, mesela işte e, bizden e, birçok giden var. Japonya'ya, Kore'ye, evet Güney Kore'ye, Güney tabii, e, Güney Kore'ye, e, Tayland'a, e, farklı farklı ülkelere, İspanya, İtalya oldu.
Güney Kore.
E, farklı farklı ülkelere gidenler var. E, aslında biraz da şuna bakmak lazım. Bunu şuna bağlayabiliriz. INTESOL'den TESOL sertifikası almanın e, en güçlü yanı bence, evet akreditasyon önemli. Hatta işte INTESOL Türkiye'de biz British English Board olarak destekliyoruz. Ama en güçlü yanı dünya çapında yaygın merkezlerinin olması. Bunun şöyle bir e, faydası olabilir. E, örneğin INTESOL Russia var, INTESOL Japan var, INTESOL e, Tayland var, INTESOL India var, sayıyorum, INTESOL Spain var. E, siz mesela Rusya'da e, ben öğretmenlik yapmak istiyorum diyorsunuz. Mesela bir Rusça öğretmeni Rusya'ya gidip aynı zamanda İngilizce öğretmenliği de yapmak istiyor. E, oraya gittiğinizde e, INTESOL'den sertifika almış olmanızın bir avantajı var elbette. Neden? Çünkü zaten orada INTESOL Russia e, diye bir yapı var ve e, sertifikasyon yapılıyor. Dolayısıyla oradaki eğitim otoriteleri, yani milli eğitime denk, e, bizdeki milli eğitime denk e, birimler bu sertifikaya zaten aşina olacaklar. Bu diğer saydığım ülkeler için de geçerli. E, o yüzden ben INTESOL'den TESOL sertifikası alınmanın en güçlü yanının bu olduğunu düşünüyorum.
Özetlemek gerekirse TESOL sertifikası kimler için daha uygun? Bunu kimler almalı?
Şu, evet, şöyle özetleyebiliriz. Birincisi, e, kesinlikle zaten öğretmenlik mesleğinde e, olanlar, yani diğer dillerin öğretmenliğini, İngilizce dışında diğer dillerin öğretmenliğini e, yapanlar, demin saydığımız gibi Almanca, e, Fransızca, Rusça, e, İspanyolca, İtalyanca e, öğretmenleri e, kendilerine bir meslek kolu daha edinmek için e, bence TESOL sertifikasını alabilirler. E, ve yasal olarak e, İngilizce usta öğretici olarak e, İngilizce için e, çalışabilirler. Bunun dışında İngilizce öğretmenleri, halihazırdaki İngilizce öğretmenleri zaten kendileri İngilizce öğretmeni ama e, yurt dışında e, belki öğretmenlik yapmak isteyebilirler. Bu nedenle elleri güçlü olsun e, ve yurt dışında da İngilizce öğretebilmek için bu sertifikayı tercih edebilirler, alabilirler. Onun dışında İngilizce ile alakası olmayan ama İngilizce öğretimine gönül vermiş, hep heves etmiş. Aslında ben İngilizce öğretmeni olmak istiyordum ama işte gittim işletme okudum e, ya da uluslararası ilişkiler okudum, e, X e, branş e, bölümü okudum e, diyenler için de e, eğer İngilizceleri yeterliyse özellikle yüz kırk saatlik program minimum olmak üzere e, bu programlara katılabilirler ve e, yasal olarak İngilizce öğretebilirler. Şunu yapanlar var bu arada. Hala işine devam edip mesela part-time olarak e, İngilizce öğretmeyi de sevdikleri için, ayrıca da tabii ki ekstra bir gelir e, edinmek için akşamları yabancı dil kurslarında ya da hafta sonları yabancı dil kurslarında TESOL sertifikası alıp derse girenler var. Bunun dışında kimler olabilir? E, üniversite öğrencileri olabilir. Üniversite öğrencilerinden İngilizcesi çok iyi olanlar, hatta İngilizce öğretmenliği bölümünde okuyanlar oluyor bazen. E, diğer dillerin bölümlerinde okuyanlar ya da X bir bölümde e, okuyan, henüz üniversiteyi bitirmemiş olmasına rağmen TESOL sertifikasıyla resmi olarak, e, yani daha doğrusu yasal olarak e, İngilizce e, öğretebilirler. Kendilerine hem ek gelir elde edebilirler hem de eğer branşları zaten dil öğretimi ise bu konuda erkenden deneyim kazanmış olurlar. E, onlar için çok uygun bir program. Son olarak şunu ekleyebilirim. E, Avustralya'da e, büyümüş, orada yaşamış belli bir süre. E, keza bu Amerika, e, İngiltere, Yeni Zelanda, yani ana dili e, e, İngilizce olan bu ülkelerde e, zaman geçirmiş ve ana dile yakın ya da ana dil düzeyinde İngilizceye sahip e, adaylar Türkiye'ye geldiklerinde veya başka dünyanın farklı yerlerinde e, elbette ki e, TESOL sertifikasını yine bizden, Intesol'den alarak çalışabilirler, İngilizce öğretebilirler. Yani aklıma gelen gruplar bunlar şu anda.
Peki ben son olarak British English Board sertifika alan öğrencilerine nasıl bir destek veriyor? Ondan da bahsetmek istiyorum.
Şöyle, bildiğiniz üzere e, demin aslında e, sohbetlerin baş tarafında şeyden bahsettik.
WebVeris'ten bahsettik.
WebVeris'ten bahsettik. WebVeris, e, British English Board'un vermiş olduğu eğitimlerde sadece TESOL için değil bu ama konumuz TESOL olduğu için sadece o kısma odaklanalım. TESOL sertifikası alan kişilerin sertifikasyon programını bitirip sertifikalarını aldıktan sonra da yanında olabilmek için her zaman için kendilerinin online referansı olabiliyor. Yani WebVeris'le C V'lerine şunu yazabilirler. Ben TESOL sertifikasına, Intesol'un TESOL sertifikasına sahibim ve bu sertifikayı e, benim soy ismim ve e, sertifika numaramla webveris nokta com üzerinden doğrulayabilirsiniz. Hatta WebVeris'in About kısmında, bu hakkımızda kısmında böyle mutlu bir e, insan kaynakları e, fotoğrafı var. E, insan kaynakları tarafında da aslında bunun e, hatta e, bazen e, bazı telefonlarda duyuyoruz. E, Milli Eğitim e, ilgili, ilgili Milli Eğitim Müdürlüğü'nde de bazen girip e, ekrandan bakıyorlar bu sertifika doğru mu değil mi diye. E, bu da bizim için oldukça e, gurur verici. Ama e, yurt dışı e, tarafına baktığınızda e, yine hem e, British English Board olarak e, online e, referans olmuş oluyoruz. Hem de e, ekstra bir şeye de ihtiyacı olursa e, öğrencilerimizin yine e, ilgili kuruma, başvurdukları kuruma e, ayrıca e, e-posta olarak da e, referans olabiliriz, yazabiliriz. E, böyle e, talepler de olmuyor değil, oluyor. Olduğunda da biz de yardımcı oluyoruz. E, son olarak şunu ekleyebilirim bu sorunuzla ilgili. E, British English Board'un e, başka eğitim servisleri de olduğu için diğer videolarda muhakkak onlara da rastlayacaksınızdır. Örneğin İngilizce sınavları yapıyoruz. Web exams, akreditasyon programlarımız var. Danışmanlık yapıyoruz bunlara. Dolayısıyla elimizde bir okul network'ü olmuş oluyor. Beraber çalıştığımız, işbirliği içerisinde olduğumuz. E, e, okulların da e, tabii ki bizim e, aynı zamanda bu şekilde TESOL sertifikasyon programları yaptığımızdan e, elbette ki haberleri var. Adaylarımızın C V'lerini, isteyen adaylarımızın C V'lerini tabii ki e, bu okullarla paylaşıyoruz. E, eğer adayımız e, bizim etkin olduğumuz e, bir bölgede, yurt dışında e, bir yere gidiyorsa orada da bu e, C V'leri paylaşıyoruz ve referans buluyoruz. E, bu şekilde e, yardımcı e, olmaya çalışıyoruz. Bir de e, çok yakında e, Bebing e, projesi şu anda demo yayınında e, ama e, Şubat'ta e, tam olarak yayına girecek. E, Bebing, e, British English Board'un online dil okulu. Onunla da e, ilgili ayrıca bir videomuz olacak. E, orada da e, aslında eğitmenler ağırlıklı olarak native speaker e, ama eğitim koçluğu e, ve e, group work session'larda ayrıca bir öğretmenlik e, istihdamı e, söz konusu. Oralarda da özellikle beraber çalıştığımız sertifikayı bizden alan adaylara iş olanakları sağlamayı düşünüyoruz.
Umarım tüm soruların yanıtlarını verebilmişizdir.
Evet, kafalardaki sorular e, cevaplarını bulmuştur. E, ama tabii ki e, yine de bize e, lütfen başvurun. Aklınıza takılan bir şey varsa web sitesindeki intesol turkey nokta com'dan e, WhatsApp hattına, hatta bu videonun sonundaki Instagram'a, e, web sitesinden bize e, web chat'ten yazabilirsiniz. E, bize ulaşmanız e, çok kolay. E, birçok kanal var. E, oralardan e, ulaşabilirsiniz. Erdem Bey'in dediği gibi inşallah sorular cevaplarını bulmuştur.
Çok teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.